Kayıttayız.
5, 6, 7, 8.
Gene aynı harita.
Tamam. Nereye atlayalım?
Bakıyorum. Kanka şura nasıl?
Bence erken atlamayalım.
O zaman Lampro. Lampo.
Tamam. Oraya kadar uzayamayız ama yakın bir yere ineriz.
Yani şu, ön tarafında şu var. 50 kişi kaldı. 30 kişi hala bekliyor. Bak Dançink'e inen oldu. Net oldu bu arada ya.
Go.
Atladım.
1, 2, 3, 4,
Ben gökyüzüne bakarak gidiyorum bu arada.
5, 6, 7, 8.
Uzağa gitsin diye. Bu arada küçük yere attım. Lampo'ya sonra gideriz olmadı. Yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Buraya bile yetişemedik.
Ben oraya inerim de.
Sadece süzülüyorum şu an hala. Etrafımıza bir bakalım. Kanka temiz. Sol tarafımıza aşırı inen oldu. Sağ tarafımızda iki kişi var. Aşağı yukarı nereye gidiyorlar biliyor musun? Şu marka attığım tarafa doğru kanka. Ben de hızlı ineyim artık. Yine de Lampo'ya doğru gitmemiz çok zaman alacak.
Bak camdan gireceğim utanmasam, görüyorum değil mi? Şu BZ'yi aldım. Nayina, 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 kurbanım. Çatma kaşlarını da.
Oğlum tab açınca donuyor amına koydum oyunu ya.
Kanka ben sabah ayarlarda güncellemelere gidip 200 FPS almaya başladım.
Ha diyorsun. Bu ne? Uzak menzilli bir tane silah alalım, kullanalım yani.
Şu hangarın kapısına 4x bıraktım sana.
Alanı gördün mü?
Diyeyim. Süper bir yere gitmişiz o zaman.
Erken inseydik uğraşıyorduk şu an.
Evet. Hangar gibi şeyin kapısı mı dedin? Gördüm. Otomatik silah bulamadım henüz. QBZ nasıl bir silah sence?
Çok iyi.
QBZ 5.56 atıyor, öbürü 7. İkisinin de mermisine sahibim.
3 seviye yelek mi?
Üç seviye yelek mi buldun?
Hmm.
Ya, bura benim yağmaladığım ev mi ya? Anlayamadım şu an. Vallahi ora.
M24 SLR tabii ki de SLR.
Bende hiç şey yok ya, enerji falan.
SKS menzilli için M24 de iyiydi değil mi lan menzilli ya?
Aga SKS daha iyi. M24 kafaya atman lazım.
SKS. Keşke bulabilsem bir tane de alsam. <laughs> Yine de geçici olarak onu alacağım ama.
Tamam.
7.62 güzel. Buranın üst katı falan yok.
İyi ya. Loot iyi.
Ben hiç şey bulamadım ya, enerji falan.
Bende var biraz, paylaşırız.
Ne? Frekans bozucu çanta. 200 kapasite veriyor. Bu ne veriyor? Bu da 200 kapasite veriyor. Frekans bozucuyu alırım daha iyi o zaman. Şu ileride bir yapı var. Ben oraya gidiyorum. Biraz da oradan bir şeyler toplayayım. Alan daha gelmedi bile. O ne la, 5-1 mi aldın eline?
Kanka o tarafa bence gitme ya.
<laughs>
O tarafa adam indi sanki.
Buraya değil lan. Diğer tarafa gittiler. Yanlış görmediysem.
Ha tamam son. 5-1 aldım kanki.
7.62 fazlasıyla var. Buradan 5 6 al, şunu at. 4x dürbünün var mı?
Ney?
4x dürbünün var mı?
Var var.
Camı sen mi kırdın?
Ben kırdım. Kanka burada kitle enerji var.
Şunun yerine QBZ gerçi iyi silah dediydin. Var.
5-1'i bıraktım ben.
5-1'e ne yapacağım zaten.
Ama eskiden o drop'tan çıkıyordu. Çok değerliydi biliyor musun?
Ya.
Vallahi. Millet kafayı yiyordu onun için. Ben bir uzatılmış şarjör bulamadım ya. Camları biz kırıyoruz değil mi?
Hı hı. Deminkini ben kırdım. Bir tane de sen kırdın sanırım. Burada frekanslı çanta var.
Tamam.
İstersen al.
Yok kanki ya. Hadi uzatılmış şarjör. Aha da namlucu frenledim.
Uzatılmış şarjör buldum ben de istiyorsan. Burada bak. Şurada bir yerde.
Yok kanki sağ ol. Hallettim onu. Kitin eksik mi?
Şaka gibi. Kit yok kanka hiç valla. Bir tane siye çantam var sadece.
Hiç yok. Hiç yok. Doğru mu anladım?
Evet. Yani şanstır ki bulamadım.
Büyük hangar girişi var ya.
Markette atabiliyor musun?
Oradan kitleri al. Enerji bulabildin mi?
Enerji 3 tane vardı.
Tamamladın mı lootunu?
Niye alamıyorum? Üstünde siksik bir şeyler mi var? Yo. Coinleri atsam alır mıyım? Alamam. Çok enteresan. Ne atacağım ki? Çantam 2'de verdiğim acaba? Yo. Alamıyorum vallahi şunu. Çekip de. Bir dakika.
Ne ya?
Dürbünlü olan 7.62 kullanıyor. Şunun yarısını at.
Kanka dürbünlü silahın eğer tek tek sıkan M24 falansa 20 verme ona yeter. Hadi olsun 40.
Kanka ben vuramadığım için 50 tane.
E tamam o da olur.
Bir sırt çantası ya yanlış yaptım. Acil yardım tesisat falan filan. Şuradan bir bandaj alalım.
Kitin var, enerjin var değil mi artık?
Kanka şu an 5 ağrı kesicim, 3 enerjim, 4 kitim, 1 sıhhiyem, 5 bandajım var.
Daha ne olsun. Çok uzaktan silah sesi geliyor.
Kanka alan şey oluyor burada.
Yok la yok şey, helikopter sesiymiş.
Ev alan nereye küçülecek acaba? Onu da bilmiyoruz amına koyayım. Ne oluyor lan?
Yıldırım çarpıyor.
Kanka ileride atlayan ha dropmuş. Adam da var. Buradan vuramam ama değil mi? Gördün mü adamları?
Mümkün değil kanka. Yani onu oradan vurursan mitrein olman lazım.
Ayda. Alan geliyor kanks.
Ben şu arabanın yanına pusmuşum kanka.
Araba? Binilen araba mı?
He. Oğlum niye gitmiyor la bu? Oğlum araba çalışmıyor alanda lan.
Nasıl la? Alan dışında değil mi çalışmıyor? Ha, şimdi çalışır bak geçti o şey. Bir dene.
Şimdi çalışacak.
Abi onu ağacın mağacın içine çek de dursun.
Şu,
Ya arkamızdan kimsenin gelme ihtimali var mı? Longho'dan. Var amına koyayım da.
çok zor yani. Oğlum var ya müthiş park ettim lan. Ama dur alanda değil ki araba.
Dürbün parlaması diye bir şey yok değil mi bu oyunda?
Yok.
İyi bari en azından o yok. Amına koyayım. O da olsa herhalde adamı hissetmemiz. Alan bize doğru geliyor genelde. Çok şanslıyız amına koyayım. Evlerde, evin içinde beklesek faydamız olmaz mı?
Olur.
Ya bu ben şeyi anlamadım. Ben şimdi el bombası atmak istiyorum.
Hı.
Ha, buradan sağ tıklamam lazım önce. Anladım. Sonra 5'e geliyor. Aynı evde mi bulunalım peki?
Ama ben senin gezdiğin evleri gezip gezip hep kit buluyorum. Nasıl oluyor o iş?
O eve girmemişimdir belki ne bileyim. Hepsini gezmedim ki.
Gerçi yerimde kalmadı zaten daha fazla da. Şu ev daha uygun değil mi ya? Şuraya mı girsek?
Ne sesi de o?
Ben kapı kapatıyorum. Dışarıdan. Bu arada çantanın iki seviye mi?
Yok, dışarıda ince bir ses var.
Çantanın iki seviye mi? Şunu alsana iki ise.
Hmm.
Frekans bozucu olsun. Nasıl kullanılıyormuş bilmiyorum ama
Benim çantam nerede lan? Zaten frekans bozucu ya benim.
güzel. Sesler gelmeye başladı.
4x'im var ya.
Benim de adamlar nerede acaba? Burada sis mi var, ben mi yanlış görüyorum? Gördün mü marka attığım yeri?
Yok.
Dağymış amına koyayım.
Şurada araba var.
Fark edip de koşarlar mı acaba? Adam mı gördün ya?
Yok kanka. Tekerini almaya çalışıyorum da arabanın. Aldım.
Senin sesin mi o?
Ben koşuyorum şu an. Duydun mu fight'ı?
Evet. O aracın olduğu taraflardan.
Aynen. Aracın orada adamlar var ya. Sese bak. <clears throat>
O neydi la, ateş ediyordu öyle acaba?
Ne bileyim. Yeni bir silah. Duydun mu?
Ayak sesi mi?
125 tarafından gene ateş sesi geldi.
AVM.
Ay.
Ne oluyor la orada? Önce ses yapmayalım evde bile. Alan bizde yani şu an. Kapıyı sen mi açtın?
Hı hı. Alan geliyor.
Aa, şeyde mi kalacağız? Tüh.
Cam kırmayayım da cam sesi duymazsın kimse.
Arabayla gitmedik bir yol yok aslında şu an ha.
Aynen.
Ha bu dipte bekleyebiliriz mesela bak. Çok mu açıkla burada? Sıkıyor musun?
Arabanın yanında adam.
Gördüm.
Alanda değiliz, haberin olsun.
Gördün mü adamı?
Hı hı. Alanda değiliz, haberin olsun.
Tamam şurası bak ha.
Alanda değiliz.
Bir ağrı kesici içeceğim.
Düştüm.
Düştün mü? Bekle.
Adam beni bitirdi.
Öldü. Aa komple gittin.
Yok gitmedim, gitmek üzereyim. Bir tane daha sıkacak herhalde.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Gitti.
Sıktı mı? Hay amına koyayım ya.
Alanda değilsin ha.
Biliyorum.
Önce bir dur lan. Ölüyorsun şu an. Amına koyayım, o kadar sabit oynuyorsun, şey yapıyorsun. O mermiler bana giriyor ya. Ben beni sikeyim ya.
Bu kaç kişi bunlar?
Düşeni öldür, düşeni öldür.
Vuramıyorum.
Benim de işim. <laughs> Adamları arkadan sıktın. Adamlar sana dönünce öbür adam öldürdü.
Vallahi.
Alanda değilsin bir. Gidiyorsun. X'e bas. Kanka niye alan dışına çıkıyorsun? Öleceksin ya.
Arabayı alacağım. Yoksa arabasız ölürüm.
Hı.
Az siktir. <laughs> Ananı avradını nasıl vurdu lan beni it.
Keşke ikisini ölseydi ya.
Vallahi ona niyetlendim ama. <laughs> Güzeldi.
Suda adam var, görüyor musun?
Dur bakayım.
Yüze yüze geliyor.
Aa. <laughs> Yazık lan adama. Ağzına sıçtılar herifin. Adamlar da şaşırdı ne oluyor <laughs> koyayım diye.
Allah.
Loot'umu da alıyor şerefsiz. <laughs> Güzeldi bak, bu oyunu sevdim.